Merhaba arkadaşlar, on iki Ağustos iddaa tahminleriyle sizlerle birlikteyim. Önceki iddaa programı ve iddaa bülteni maçlarından detaylı analizleriyle oluşturduğum banko maç, iddaa tahminleri, iddaa yorumları videolarıma sağ üst tarafta kartlar kısmından ulaşabilirsiniz. Kazanma oranı oldukça yüksek olan YouTube Katıl Elmas V I P grubumuz var. Grupta kasa katlama için kullanabileceğiniz tutma olasılığı oldukça yüksek olan günün kombine banko kupon tercihini görebilirsiniz. Bunu oldukça küçük bir bedelle yapıyorum ki günümüz şartlarını kimse kimseye güvenmeden deneyip başarımı kendiniz kendi gözlerinizle göresiniz. YouTube'a günü gününe attığım, sonradan silmedim, sonradan kaldırmadım veya tuttuktan sonra tuttu deyip yayınlamadığım önceki iddaa tahminleri videolarımda izleyip başarımın aylık bazda yüzde seksenden aşağı olmadığını görebilirsiniz. Gruba katılmanız hepinizin faydasına olur. Kazanacağınız çok şey var. Kaybedeceğiniz hiçbir şey yok. En fazla bir seferliğine beni de denemiş olursunuz. Güçlü bir istatistik, güçlü bir matematik hesabınız varsa buna takım takibini, form takibini de eklerseniz iddiada başarılı olabilir, para da kazanılabilir. Bunu göreceksiniz. Kimseyi buradan baskı yapıp zorlamayacağım, zorlamaya da çalışmayacağım. Kararı söylediklerimi araştırıp sizler vereceksiniz. Ana sayfada katıl butonu var. Katıl butonuna tıklayarak gelmek istediğiniz grubun abonelik paketi alarak gruplara gelebilirsiniz. Katıl yaparken sorun yaşayanlar Telegram uygulamamız üzerinden, Instagram adresinden mesaj yoluyla veya YouTube yorumlardan çok rahat bir şekilde bana ulaşıp benimle iletişim kurabilirler. Saat sıfır birde Arjantin Liga Professional'da Godoy Cruz'la Aldosivi karşı karşıya geliyor. Godoy Cruz on iki karşılaşmada beş galibiyet, üç beraberlik, dört mağlubiyet aldı. on üç gol attı, on bir gol yedi, on sekiz puan topladı. Godoy Cruz'un form durumuna baktığımızda oynadığı son beş karşılaşmada bir galibiyet, iki beraberlik, iki mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasında deplasmanda Gimnasia'ya iki sıfır skorla mağlup oldu. Goller açısından ise son beş karşılaşmasının üç tanesini iki buçuk gol altı, iki tanesini iki buçuk gol üstü tamamladı Godoy Cruz. Aldosivi ise on iki karşılaşmada iki galibiyet, iki beraberlik, sekiz mağlubiyet aldı. yedi gol attı, on dokuz gol yedi, sekiz puan topladı. Son beş karşılaşmasına Aldosivi'nin form durumu açısından baktığımızda bir galibiyet, bir beraberlik, üç mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasında kendi evinde Huracan'a bir sıfırlık skorla mağlup oldu. Goller açısından ise son beş karşılaşmasının dört tanesini iki buçuk gol altı, bir tanesini iki buçuk gol üstü tamamladı. Saat sıfır birde Arjantin Liga Professional'da oynanacak olan Godoy Cruz Aldosivi karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu en çok korneri ev sahibi takım atar. Saat sıfır üç otuzda Libertadores'te Estudiantes'te Atletico P R karşı karşıya geliyor. Estudiantes'in form durumuna baktığımızda kendi evinde oynadığı karşılaşmalarda ilk yarısı sıfır sıfır biten Banfield karşılaşması golsüz sonuçlanmıştı. İlk yarısı bir bir biten Barracas karşılaşmasını ise Estudiantes kendi evinde üç birlik skorla kazanmıştı. Deplasmanda ise ilk yarıları sıfır sıfır biten San Lorenzo Paranaense karşılaşması golsüz sonuçlanmıştı ve ilk yarı bir sıfır mağlup bitirdiği Boca Juniors deplasman karşılaşmasını da üç birlik skorla Estudiantes deplasmanda mağlubiyetle kapamıştı.
Paranaense'nin form durumuna baktığımızda ilk yarı sıfır sıfır biten karşılaşmalarda kendi evinde Estudiantes'e golsüz berabere kalmış. Sao Paulo'yu bir sıfır yenmişti. Deplasmanda ise ilk yarı sıfır sıfır biten Flamengo karşılaşması golsüz sonuçlanmıştı ve ilk yarı bir sıfır mağlup bitirdiği Atletico Mineiro karşılaşmasını çevirip üç iki kazanmasını bilmişti. Botafogo ise iki sıfır skorla deplasmanda Paranaense mağlup olmuştu. Saat sıfır üç otuzda Libertadores'te oynanacak olan Estudiantes Atletico P R karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu üç buçuk alt. Saat on sekiz otuzda Finlandiya Ykkonen'de K T P ile S J K Akademia karşı karşıya geliyor. K T P on yedi karşılaşmada on galibiyet, dört beraberlik, üç mağlubiyet aldı. otuz sekiz gol attı, on altı gol yedi, otuz dört puan topladı. Form durumuna baktığımızda K T P'nin oynadığı son beş karşılaşmada üç galibiyet, iki mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasında deplasmanda Pargas'ı dört birlik skorla mağlup etti. Goller açısından ise son beş karşılaşmasının dört tanesini iki buçuk gol üstü, bir tanesini iki buçuk gol altı tamamladı K T P. S J K ise on sekiz karşılaşmada beş galibiyet, yedi beraberlik, altı mağlubiyet aldı. yirmi yedi gol attı, yirmi yedi gol yedi, yirmi iki puan topladı. Son beş karşılaşmasında üç beraberlik, iki mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasında kendimde Japs'a dört üçlük skorla mağlup oldu. Goller açısından ise son beş karşılaşmasının üç tanesini iki buçuk gol altı, iki tanesi iki buçuk gol üstü tamamladı. Saat on sekiz otuzda Finlandiya Ykkonen'de oynanacak olan K T P S J K karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu handikap bir sıfır. Saat on sekiz otuzda Ykkonen'de T P S ile Mikkelin karşı karşıya geliyor. T P S lider durumda bulunuyor Finlandiya'da. on sekiz karşılaşmada on bir galibiyet, dört beraberlik, üç mağlubiyet aldı. otuz gol attı, on üç gol yedi, otuz yedi puan topladı. Son beş karşılaşmasında üç galibiyet, bir beraberlik, bir mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasında deplasmanda P K otuz beşe iki birlik skorla mağlup oldu. Goller açısından ise son beş karşılaşmasının üç tanesini iki buçuk gol üstü, iki tanesi iki buçuk gol altı tamamladı. Mikkelin ise on yedi karşılaşmada dört galibiyet, beş beraberlik, sekiz mağlubiyet aldı. yirmi yedi gol attı, otuz bir gol yedi, on yedi puan topladı. Son beş karşılaşmasında bir galibiyet, bir beraberlik, üç mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasında kendi evinde Ekenas'la iki ikilik skorla berabere kaldı. Goller açısından ise son beş karşılaşmasının dört tanesini iki buçuk gol üstü, bir tanesini iki buçuk gol altı tamamladı. Saat on sekiz otuzda Finlandiya Ykkonen'de oynanacak olan T P S Mikkelin karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu en çok korneri ev sahibi takım atar. Saat yirmi birde Türkiye Süper Ligi'nde Trabzonspor kendi evinde Hatayspor'u konuk ediyor. Trabzonspor'un form durumuna baktığımızda ilk yarı bir sıfır bitirdi. Kendi evindeki Sivasspor karşılaşmasını dört sıfır kazanmıştı. İlk yarı bir sıfır mağlup bitirdi Empoli'ye bir sıfır. İlk yarı iki sıfır mağlup bitirdi Torino'ya üç sıfır mağlup olmuştu. İlk yarı iki bir mağlup bitirdi Slovacko ile iki iki berabere kalmıştı. Deplasmanda ise ilk yarı bir sıfır önde bitirdi İstanbulspor karşılaşmasını iki sıfır kazanmasını bilmişti Trabzonspor.
Hatayspor'a baktığımızda form durumuna ilk yarısı bir sıfır önde bitirdi. Rizespor karşılaşmasını kendi evinde üç bir kaybetmişti. İlk yarısı bir bir biten Giresunspor karşılaşmasını ise dört bir kazanmıştı. Deplasman form durumuna baktığımızda ilk yarıyı iki bir önde bitirdi. Adanaspor'la iki iki berabere kalmıştı. İlk yarı bir sıfır mağlup bitirdi. Ümraniyespor'u üç sıfır mağlup olmuştu. İlk yarı bir sıfır önde bitirdi. Dostluk karşılaşması Erzurum Büyükşehir Belediyesi karşılaşmasını ise bir sıfırlık skorla kazanmasını Hatayspor bilmişti. Türkiye Süper Ligi'nde saat yirmi birde oynanacak olan Trabzonspor Hatayspor karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu ev saha ev bir üst. Ücretsiz herkese açık iddaa Telegram grubumuz var. Günün video tahminlerini, katıl kampanyalarını, ekstra video tahminlerini, bonus kampanyalarını Telegram grubumda paylaşıyorum. Gruba katılmak için Telegram uygulamasını telefonunuza indiriyorsunuz. Videonun yorumlarına veya videonun açıklama kısmına bıraktım. Telegram grubu linkine tıklayıp ücretsiz grubumuza katılıyorsunuz. Arkadaşlar toplamda beş tane popüler maç tahminleri verip iddaa programı ve iddaa bülteni, ideal tahminlerimi, banko tahminlerimi sizlere önerdim. Risk tutkunu, macera perestler, hayalciler, idealci olmayıp yüksek oran isteyenler, handikap ve çifte şansları tek tarafa, üst alt, ortaya ve taraf golleri ve kornerleri artı eksi bir esneterek deneyebilirler. Canlı iddiada D K on beşten sonra dakika bekleyip değerlendirebilirler ya da ikili üçlü cımbızlayıp kendi kuponlarını kendileri en az iki orandan kendi şanslarına göre oluşturabilirler. Kendimin iddaa fikstür listesiyle oluşturup oynadığım tutma olasılığı yüzde doksan veya üzeri olan hava şartları, kadro diziliş, geçmiş maç özet görüntüleri, hakem istatistikleri, iddaa analiz ve iddaa istatistiklerini dikkate alıp emek vererek zaman harcayarak oluşturduğum günün ideal kasa katlama banko kombine kuponu V I P Elmas grubunda paylaşıyorum. Detaylı analiz yapılmış, emek harcanmış ayrıcalıklara erişmek istiyorsanız Elmas Katıl grubuna beklerim. Emeğe saygınız varsa ücretsiz banko videolarının devamının gelmesi için videonun altındaki beğen butonuna basmayı, ilk defa videolarımı izliyorsanız kanala abone olmayı, herkesten önce yeni videolardan haberdar olmak için zil butonuna basıp bildirimleri aktif hale getirmeyi unutmayalım. Sosyal medya hesaplarımı videonun açıklama ve yorum kısmına bıraktım. Takip edip kanalımıza destek olalım. Vakit ayırdığınız için çok teşekkürler. Görüşmek üzere. Seviliyorsunuz. Bay bay.